Beşiktaş Asbaşkanı Emre Kocadağ, Merkez Hakem Kurulu, MHK, kendince Beşiktaş'a ceza vermeye çalıştı. Beşiktaş, bu cezalarla, oyunlarla ve planlarla durdurulabilecek bir kulüp değil, önümüzdeki maça da istiyorlarsa Halil Umut Meler'i atasınlar, böyle bir durum olursa yine tepkimizi ortaya koyarız, Beşiktaş'a savaş açmak istiyorlarsa bunu yapacaklardır, dedi. Süper Lig'in 32. NCİ haftasında deplasmanda Kasımpaşa'ya 1-0 mağlup olan Beşiktaş'ta Asbaşkan Emre Kocadağ, mücadelenin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. KAYBEDİLMİŞ bir şey yok, takımda eksik oyuncuların fazlalığına dikkat çeken Kocadağ, kart cezalısı, sakat ve Covid-19 nedeniyle takımda olmayan oyuncularımız vardı. Bu etkenler bir araya geldiğinde iyi de oynayamadığınızda bu tarz sonuçlar oluyor. Bu lig, her takımın birbirini yenebildiği zor bir lig, lideriz, kaybedilmiş bir şey yok. Şimdi tüm dikkatimizi Aytemiz Alanyaspor maçına vereceğiz, maçlarımızı kazanarak ligin sonunda şampiyon olmak istiyoruz, ifadelerini kullandı. MHK, kendince Beşiktaş'a ceza vermeye çalıştı. Kasımpaşa maçına atanan Halil Umut Meler'in performansı ve atama hakkında da görüşlerini belirten Kocadağ, hakem Halil Umut Meler ile ilgili olarak hafta içi bir açıklama yaptık. Bugünkü maçta da hakemin hatalarını gördük. Yapılan her hata, şampiyonluk yolunda önümüze koyulmuş bir taş olabiliyor. MHK riskli bir karar aldı ve sonucunu gördük. Bu konu çok konuşulacak. Halil Umut Meler ile ilgili gereksiz bir stres oluşturuldu. Gözünün önünde yaşanan Aytaç'ın pozisyonunda ikinci sarı kartı vermesi lazımdı. Rakip 10 kişi kalsaydı puan ya da puanlar alabilirdik. Hakem o pozisyona koşarak gidiyor, sonra duraksıyor. Hakemi tartışmanın bir anlamı yok. MHK, kendince Beşiktaş'a ceza vermeye çalıştı. Beşiktaş, bu cezalarla, oyunlarla ve planlarla durdurulabilecek bir kulüp değil. Önümüzdeki maça da istiyorlarsa Halil Umut Meler'i atasınlar. Böyle bir durum olursa yine tepkimizi ortaya koyarız. Beşiktaş'a savaş açmak istiyorlarsa bunu yapacaklardır. Önemli olan bizim bu engelleri aşarak şampiyonluğa yürümemiz. Türk futbolunda, federasyonda, MHK'da şerefli düzgün insanlar olduğuna ben inanıyorum. Beşiktaş'ın önünü kesmek adına plan yaptıklarına inanmak istemiyorum. Biz iyi futbol oynayarak bu konuma geldik. Bugün bir kaza oldu. Her maçı kazanarak şampiyon olacağız. Bizim amacımız bu. Biz iyi oynadıktan sonra hakemi de yeneriz, planları da bozarız, diye konuştu. Öte yandan Kocadağ, eksik oyuncuların son durumlarıyla ilgili olarak ise, Dorukhan ve Cenk kendilerini iyi hissederlerse oynayabiliyorlar. Aboubakar, önümüzdeki iki maçta da aramızda olmayacak gibi duruyor, açıklamasında bulundu.